Grup toplandı diyeceğim ya.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle on tane
Grup toplandı. Hayır. Ben bir tane şundan sildim.
on tane büyük kutu açacağım. Profesle biriktirdim.
Ay.
Açmam lazım.
Mehmet Akif sildim diyorum. Hı.
Ve şimdi açıyorum.
Silmemişim dur. Bir başlatacağım.
Birinci bastım. Bir tane daha bastım.
Arkadaşlar Mehmet Akif. Ben versene.
altmış iki altın, hiçbir şey çıkmıyor.
Ben bize gösterdim. Ben azıcık çıktım bir şey yapıyorum.
Bastım. Bastım.
Hmm.
Bastım. yetmiş beş mi? Bir de iki yazdı.
Arkadaşlar hesabımda ne çıktı? Gördünüz mü?
Lu geldi. Lu geldi.
E bende de Lu var.
Lu geldi.
Mehmet Akif.
Yeni savaşçı. Yeni savaşçı Lu geldi.
Ya yeni savaşçı değil. O yeni savaşçı değil.
<laughs>
Memo o yeni savaşçı değil.
Lu geldi.
E Memo.
<laughs>
Memo o yeni savaşçı değil.
Ama orada yeni savaşçı diyor.
O eski.
Oha! Lu çıktı.
Ya bende de aç. Mehmet Akif aç. Belki de gelebilir aç. İnşallah gelir.
Lu çıktı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Uy çıktı zannettim. Çok hızlı kutu açılma.
Hadi aç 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 aç.
Açıyorum.
Ya.
Ya gösteremem hemen. Çok hızlı açıyorum.
Ömer kafam kırıldı.
Pem geldi. Pem geldi. Pem geldi.
Kafam kırıldı Mehmet.
<laughs>
Ömer günlük Ömer. Ömer günlük.
Ya çıldırıyorum. Pem geldi.
Ömer ya Mehmet kapat.
<laughs>
Ömer masaya çarptım. Ay masa diyorum. Kapıya çarptım şu an. Ne dediğiniz anlaşılmıyor.
Oha!
Lu ve Pem olamaz. Lu ve Pem olamaz.
<laughs> Dur, son kutu açtım.
Ya dur.
Uy, buradan da çıktı sandım.
Ben sana bir videoya basmak bilmiyorsun.
Arkadaşlar bu ne?
Ya ben sana videoya basacağım şurada.
Oha!
Ben videoya basacağım.
Lu.
Ya videoya basacağım.
Arkadaşlar video kapatıyorum.
Ya.
Video bu kadarını. Lu'yu çıkardık. Yok artık böyle bir şey.
Ya bende de var öteki hesabımda Mehmet Akif.
Kapatıyorum, bay bay.
Byron ister misin Mehmet Akif, bana bak.
Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lu ve Pem'i çıkardık on tane büyük kutudan.
Ya Mehmet Akif Byron ister misin?